Be, hey be, yürü be. Uydu anteni işte bu be, bu.
Ozan çok fena oluyor ama. Çok kötü arka arkaya zaplıyorsun. Gözlerim şaşırdı yani birbirinden.
Ne yapayım sevgilim, baksana şuraya bir sürü kanal var ya.
Zaplaya zaplaya helak oldun. Hala bitmedi mi kanallar Ozan?
Ne bitmese sevgilim ya, 15 dakikadır zaplıyorum daha yarısının yarısına gelmedim kanalların.
Sen bu kanalları gerçekten izlemek için mi taktırdın bu uydu anteni yoksa parmak kası yapmak için mi?
Ne yapayım sevgilim, elimde değil.
Elinde, elinde bebeğim işte elinde. Bunu bırak bitsin.
Yok sevgilim yapamıyorum aşkım, yapamıyorum, yapamıyorum. Neden? Çünkü bu yani bir sonraki kanalı merak ediyorum. Bir sonraki kanalda ne olduğunu. Bak yine merak ediyorum, gördün mü? Çünkü bambaşka bir ülkeye yepyeni bir program içim içimi yiyor böyle, ne olduğunu merak ediyorum aşkım.
Ne halin varsa gör o zaman Ozan.
Ama işte o kadar basit değil sevgilim. Çünkü yani takıldığım programı da bırakamıyorum. Çünkü bu da bambaşka bir ülke. Yepyeni bir program. Ne var içinde merak ediyorum. Kıyamıyorum başka bir tarafa geçmeye ama dayanamıyorum, geçiyorum sonra. Bak öbürünü de merak ediyorum.
Nasıl kıyamıyorsun Allah aşkına, hemen pırt diye geçiyorsun. Nasıl anlıyorsun o ara kıyıp kıyamayacağım bir program olduğunu?
İşte çok zor durumdayım sevgilim, anlasana onu. Bak şimdi mesela bu programa takıldım diyelim. Bak şimdi burada kaldık değil mi? Ama dayanamıyorum, merak ediyorum. Ondan sonra ne var? Bak ona. Şimdi bundan sonraki de merak ediyorum. Yani böyle delirmiş durumdayım.
Tamam işte o kadar hızlı hızlı geçiyorsun ki, o kadar hızlı geçiyorsun ki sen nasıl anlayabilirsin diyor isteyip istemediğini diyorum.
Yok öyle. Anladım işte.
Sen ne dediğini farkında mısın?
Diyorum işte.
Anlıyor musun ne dediğini?
Farkındayım işte. Anne işte bak diyorum sana, anlatmaya çalışıyorum işte. Bak şimdi burada takıldım, durdum diyelim ama bir sonrakini gene merak ediyorum, gene basıyorum bak. Bir sonraki bu güzel, bu program güzel ama bir sonraki ne var bak.
Tamam, tamam şey yapma ama bebeğim, bebeğim.
Bak bu varmış. Acaba bir sonraki ne var? Ne?
Yavaş yavaş, yavaş yavaş kurtarabilirsin.
Ne?
Tamam.
Ne?
Bir sonraki ne var? Aa, bak burada ne kadar güzel renkleri var. Senin esi, bak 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 ne kadar güzel renkleri.
Hayır, hayır, hayır bırak. Yok bırakamam. Yok hayır olmaz.
Buradan, hoppa bak buradan da.
Olmaz, olmaz, olmaz. Daha bir sürü kanal var. Daha hiç spor kanalı görmedim daha hiç. Daha hiç spor kanalı görmedim.
O zaman
Bedava. Bedava erotik kanallar var bedava. Onlara bakacağım daha dur.
tamam bedava, 20 kanal sonrasına geç.
Dur Allah'ını seversen kaçma. Dur hevesimi alayım. Ne olur ayırma, hevesimi alayım.
20 sonra
Hevesimi alayım ne olur bırak. Allah sen bak. Zeynep baksana Zeynep.
Ozan beni korkutuyor.
Moda kanalı, moda kanalı.
Aa, moda kanalı, moda kanalı.
Moda kanalı. Geçtik.
Geçme.
Spor kanallarına gelmek istiyorum.
Geçme ama.
Bedava erotik kanal var mı acaba?
Ama geçme, ben de moda kanalını.
Aha.
Ama gözlerim şaşırıyor böyle.
Vallahi bulduk bedava erotik kanal. Aa reklam işte.